Anlat Gülcüm, neydi bu ormanın hikayesi?
Şimdi orman hikayesi değil de birkaç tane batıl inançlardan bahsediyoruz. Tabii batıl mı bilmiyorum burasını. Düşen ağaçları almıyorlar. Böylelikle daha fazla ağaç çıktığına inanılıyor. Artı düşen yani ölen ağaçlar enerjisini diğer ağaçlara dağıtıyor. Böylelikle daha bir enerji dalgalanımı yaşıyoruz. E, o yüzden gördüğünüz gibi düşen ağaçları burada toplamıyorlar. Ağaçların içinden yeni ağaçlar çıkıyor. Görüyorsunuz zaten. Şekil halde göründüğü gibi düşmüş bunlar hep.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Ne demek her zaman.
Böyle ormanlık bir alana geldik. Çok büyük şeyler varmış burada, ağaçlar. Ee, sekiz yüz yıllık falan diyorlar. Ağaç sallanıyor ya, gıcırdıyor, esniyor. Sanki şu düşecek gibi ya. Bazı ağaçların tepelerini böyle kesmişler. Çok uzuyor diye herhalde. Şu ağacın etrafını yedi sekiz insan çevrelese, kucaklasa belki sarar. Ve ağaç konuşuyor sanki. Habire ses geliyor ağaçtan. Ne diyor acaba, ne diyor? Gıcır gıcır gibi bir sesler ya. Ay çok yani bu kafayı kaldıramıyorum, çok yüksek. Şunlar o kadar böyle kesilip doğalına bırakılıyor. Ya bunun içinde yürünmez. Kök. Ağaçlar o kadar büyük ki mesela şu yandakinin derisiyle şunun derisi farklı. Ağaçlar aynı gibi ama derileri farklı.
Ay merhaba, beni de mi çekiyorsunuz? <laughs>
Bir ağaç var, kökünden kopmuş, düşmüş böyle yerde. Kocaman. Kaç tane var öyle? Bir sürü yani, nasıl diyeyim? O kadar devasa ağaçlar ki. Kökünden sökülmüş, düşmüş ama yok böyle bir büyüklük ya. Nasıl tarif edeyim büyüklüğünü? Kocaman. Aynısı karşıda da var. Yani iki katlı ev büyüklüğünde diyebilirim. Yani buradan küçük gözüküyor ama çok büyük bir kök. Ya çok güzel bir manzara. Allah'ım ya Rabbim, cennet ya. Her tarafında ayrı bir güzellik mi olur ya Rabbim ya. Çok güzel. Şurada böyle bir kocaman ağaç yıkılmış bu derenin üstüne. Orada yürüdüm ama çok keyifli. Yüksek değil gerçi. Çok güzel ya. <laughs>
Good job.
Yıkılan ağacın çok büyük böyle derenin üstünden doğru ta karşıya kadar gidiyor. Ağacın üstünden ağaç çıkmış ve ağacın kökleri ağaca saplanmış. Yani yıkılan ağacı kendine toprak etmiş. Ay ne kadar ilginç. Çok güzel. Ay ne çok çok, çok güzel dedim ya. Üf. Ama çok güzel şimdi ne yapayım? <laughs> Ha, şunlar harika. Bu içim bir tuhaf oluyor böyle eski tarihi şeyleri gördüğüm zaman. Şöyle büyük bir ağaç devrilmiş yolun üzerine. E, ağacı ortasından geçen yeri açmışlar. Ya şu arkamdaki güzellik şaka mı? <laughs> Çok hoş. Ağaç o kadar büyük ki yanından gövdesinden ağaç çıkmış. Ağaç ona sarılmış sanki. Köklerini ağaca vermiş başka bir ağaç. Ve şurada da içeri girmeyin, hikayeme engel olmayın gibi bir şey yazıyor. Kompost oluyorlar, birbirlerini yeniliyorlar. Bu ormanın şöyle bir girişi var. Ve şuradaki karşıdaki ağaçlar tuvalet. Karşılıklı var. İki taraftan da giriş var değişik değişik. Böyle kum diye bir şeyine geldik buranın, kasaba gibi bir şey. Buranın özelliği de şu çatılarda şeyler var, otlar var, keçiler var çatılarda. İleride gördüydüm keçi. Şimdi ileriye dönüp keçileri çekerim. Çatılarda otluyor keçiler. İşte bir tane gördüm şurada bir keçi. Çatısını e, toprak doldurup ot çıkartmışlar. Keçileri de salmışlar. Özelliği olmuş. Evet, şurada büyüteyim onu, ben göremiyorum da. Heh. Çatıdaki keçiler.
Wow.
Bu kadar çok heykel niye var? Satılıyor herhalde bunlar. Ya da millet resim çektirsin diye mi buraya koymuşlar? İşte güzel değilsin. Ahşaptan yapmışlar böyle. Çok güzel şeyler var. Dolu her taraf. Dışarıda mermerler vardı. Burada ahşap. Ne güzel şöyle sandalye yapmışlar. Bu da pek esnek bir hatun. Sandalyeler çok hoş. Anam burası da biraz seksi bir bölüm. İlginç açacaklar var burada. Objeler. Çok değişik. <laughs> Daha sade, natürel olanı var. Ama fiyatlar pek de pahalı. Gene çatıda keçiler. Küçük bir kasaba ama sevimli. Yarım saatte gezilebilecek bir yer. Şu yapraklardan toplasak üzüm yaprağı ne güzel sarma olur. Marketi. Şurada bitiyor zaten. Büyük ağacın olduğu yerde şehir bitiyor.
Turizmin sevgili değerli yolcuları, bugün sizlerle öncelikle Lantzville'e gidip bir Tim Hortons'a duracağız. Sizin de muhteşem karnınızı doyuracağız. Daha sonrasında da e, Port Alberni ve Tofino olarak devam edeceğiz. Tofino'da duracağımız bir iki noktalar var. Sonra Cuma yemekler yiyeceğiz ve inşallah evimize geri döneceğiz. Bu arada Aperol'u almayı unuttuk. Sağlık olsun. Neyse.
English.
Kız yeter kız. I I
Excuse me. Waves slap into those rocks.
Okay.
And you can't really.
Şu ağaçların karmaşasına bakın ya. Sarmaşık gibi hepsi birbirine girmiş. Karşısı okyanus. Gene Amazon ormanlarında bir gün yürürken çok güzel, hiç balta girmemiş derler ya, aynen öyle. Böyle bir tane salyangoz gördüm ama hem büyük hem de simsiyah. Burada şöyle bir tane ağaç var, yıkılmış. Ağacın ortasından <laughs> ağaç çıkmış. Böyle köprü gibi geçiyorsun altından.
Oh, look here, yeah, very, very nice little. No,
If you're lucky, you might get pulled off by them.
maybe tree was aiming.
Yeah.
No. No.
Well, train can some.
Ay o kadar güzel bir yere geldik ki, çok hoş bura.
Sur la route à revenir de chez Melka.
Sahile vurmuş odunlar. Burası Long Beach. Manyak büyük bir yer ve sörfçüler var. Gözükmüyor tabii buradan da.
Okay.
Ay ne güzel bembeyaz taş parlıyor. Akşamları buradan su çekiliyormuş galiba.
Yani pardon, şimdi sular çekik, akşama geliyormuş. Yani sahilin genişliği ve kenarıya vurmuş şeyler, odunlar falan, çok büyük bir yer. Aslında burası denizin içi olacak akşama. Burada bir tane şekiller var. Kumda böyle şekil olmuş. Niye bilmiyorum. Nasıl olmuş, neden olmuş, kim yapmış? Bir hayvandır herhalde. Çok değişik. Nasıl güzel bir koku var. Böyle nasıl desem ya, çok güzel. Okyanusun kokusu. Pasifik Okyanusu acayip güzel ama şu an su gelmez umarım. Çok da gidemiyorum. Bayağı ıslak yerler. Oo, gelmeye başladı bana. <laughs> Kaç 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 kaç. Go! Lukişko. <laughs>
Luka gel.
Luka'nın halleri.
Biz yedik sonuçta çok fazla.
Pasifik Okyanusu. Ve bulutların güzelliği ayrı. Okyanus ayrı bir güzel. Giydir diyor onu.
I should take the extra clothes on my
Üst kaval alt şişhane. Islandı, dalgalara maruz kaldı Lukacık.
It's not cold, right?
Normalde burada çok daha büyük dalgalar, dalgalar oluyormuş ama bugün o kadar şey değil. Şurada sörf yapanlar var. Şurada bir tane küçük ada var. Gel Luka gel.
Would you like to be touched by the sun?
Çocuğum çok kirlisin. Let's go aşkım beraber. Why do you use that? That. That.
Yine çok güzel bir yere geldik. Burası da Mackenzie Beach. Burada dalgalar daha sakin. Yüzülebilir.
Alırlar sonra.
Hı hı.
Şu arkadaki dalgalar bir coştu biraz önce, nasıl köpük köpük dalgalar havaya fırladı. Çekemedim ama ya.
Here?
Yeah, yeah, we'll go back.
Başımız döndü.
Buralar böyle kamp alanı. Her masanın olduğu yere bir kamp alanı gibi ayrılıyor, rezervasyon yapılıyor. Şurası tuvalet, banyo. İçinde arabayla geziliyor. Numaralı bir şekilde, numarana göre. Şurası da bir kamp yeri.
Ön taraflarda şey karavanlar var.
Burası da
Onlar çadır için.
ha, karavan yeri ayrı.
Evet, ön tarafta.
Burada böyle bir yere geldik. Burası yağmur ormanları diye geçiyor. Ağaçlar çok sık. Ama tabii o kadar büyük ağaç yok. Gövdesi kalın değil pek. Daha ince ince, daha genç ağaçlar. Böyle ağaçların üstü yosun bağlıyor. Böyle temizlemeye çalışıyorum ama zor. Çok yağmurdan herhalde. Şey gibi oldu, ağda yapar gibi. <laughs> Ay bu kadar da olmaz tabii de. <laughs> Ay çok ilginç ağaç. Böyle çok var burada. Burası da böyle ağaç mezarlığı gibi olmuş. Üst üste bir sürü tomruklar. Üstünden tekrar ağaçlar bitiyor. Genç ağaç var dedim ama yok, yaşlı ağaçlar da var. Çok eski ağaçlar da varmış. Biraz içinde gezince fark ettik. Orman içinde tuvaletler var böyle ücretsiz, birçok yerde var. Tuvaletler şöyle. Tuvalet kağıdı falan var. İçi de böyle kuyu gibi.
Ay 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 ay.
Baby, don't do that.
Yan çağırıyor, güreşecek.
No.
Tam da dalların arasında.
Is the black bear, right?
Yep.
That's the one before.
Ay su çok güzel.
Evet, Mediş şu anda ağaçlarda tek at seksekliyor.
Çek oğlum.
<laughs> Canlı canlı çekiyorum.
İşte öyle çekerken düşmem güzel olur. Gene yapayım mı?
<laughs> Evet, şu anda Mediş bir ağacın yıkılan kökünün altında.
Evet.
Ve üzerindeki çıkan ağacı görüyorsunuz.
Bak.
Ağacı da öptük. Ve enerjiyi de aldık, gidiyoruz.
Evet.
I get out of the way.
Ama müziksiz olmaz. Hadi.
Zıplayıver çekirge, hoplayıver.
Ay, o mu? Bari erik dalı olsaydı.
Ankaralıyım, zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge.
Var ya Şener Şen'in.
If you guys want to be adventurous.
Ben soyunayım. Hmm.